Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bu harika, yumuşacık, pofuduk pofuduk olan bizim sıkma dediğimiz işte börek hamurunun sırrını açıklıyoruz. Hiç kırılmayan. Bu takır takır gördüğünüz gibi bayat ekmekler. Ben çörek otu muydu, böcek miydi? Çörek otu. Şu ne kadar olduğu çok önemli değil aslında. Biz evde ne kadar varsa şu an hepsini koyuyoruz. Bunun üzerine şimdi hafif ılık bir su ilave edeceğim. Evet, kettle'ımda biraz sıcak su vardı. Üzerine de soğuk ilave edip böyle hafif ılık bir su elde ettim. Zaten hamura da bol bol su koyacağımız için şimdilik ekmeği ıslayacak kadar bu yeterli. Şu yan tarafta ne var? Bu da bizim peynir altı suyumuz. Buzluğa koymuştuk şöyle. Açayım. Ilık suyla onu da bekletiyorum. Kendi haline erisin. Bunları şöyle şu an kırılabilecek durumda mı? Evet ha. Şöyle böyle ıslayacağız bunu. Güzelce yumuşayacak ve unumuzu bu hamura ilave edeceğiz. Biliyorsunuz ben ekmek yemiyorum ama evde yiyenler var malum. Bunu bu şekilde bekleteceğiz. Yarına yapacağız zaten. Bir gün önceden bu hamur işlemini yapabilirsiniz. Az sonra iyice hamur olmuş halinde gösteririm size. Evet arkadaşlar, ekmeğimiz ıslandı. Annem un koydu. Şimdi maya ne kadar o? Bir tatlı kaşığı maya. Kuru maya, normal kuru mayamız.
Çok dolu değil.
Toz mayamız. Burada 1,5 kilo civarı, 1,5-2 kilo arası un var. Annem her şeye göz kararı yapar. Sizler de büyük bir ihtimalle öyle yapıyorsunuzdur. Yalnız un farkındaysanız iki çeşit. Bir tatlı kaşığı tuz attım değil mi annem? Evet. 1,5 tatlı kaşığı falan tuz atıldı buraya. Unumuz iki çeşit dedim. Kepekli un ve beyaz un. Biz değirmenden alıyoruz. İki çeşit un alıyoruz. Yarı yarıya karıştırıyoruz. Bu da sıkmada, özellikle sıkma hamurunda çok etkili oluyormuş. Yoğuran annem şu an. Su kaynattı bu arada, sıcak suyumuz var. Çünkü şu soğuk. Bu peynir altı suyumuz soğuk eridi ama yine de soğuk bir şey şu an. Ekmeği fazla suyunu aldırıyor bayat ekmeğin.
Sıkma yaptığımızda özellikle bazlama gibi yaptığımız o hamur kuruyor sonrasında, piştikten sonra. Kırılgan bir şey oluyor. Onu engellemek için bu özellikle bayat ekmekle yaparlar bunu. Yalnız ekmeği poşette kurutmayın. Poşette bayatlatmayın. Kalmış olan ekmeğinizi direkt kuru yerde, dışarıda, güneşli olabilir mesela. Kuruttuktan sonra bir poşette toparlayabilirsiniz. Tam kuruması lazım bozulmaması için. Suyu da ben ilave edeyim o zaman. Elin yanar ama. Bismillahirrahmanirrahim. Galiba tam kaynatmamış, sıcak bir suyumuz var şu an. Peynir altı suyunu da biz evde bu şekilde yapıyoruz. Çöreklere, ekmeklere çok güzel oluyor. Çökelek falan yaptığımızda altta kalan suyu bu. Kalsiyum açısından çok zengin oluyor değil mi anne? Onu biz içiyorduk bile hatta bir çay bardağı falan sabahlar aç karnına.
Hı hı.
Öyle de yapabilirsiniz. Böyle hamur yapıyorsanız onu da değerlendirebilirsiniz. Bu aynı hamurla sıkma, börek hepsi yapılacak bizde. Yumuşak bir hamur elde edilecek. Bu hamuru yoğuranlar hiç ölçü kullanmıyorlar bu arada. Hepsi göz kararı yapıyorlar. Siz de kıvamına göre anlayacaksınız artık. Çok sert bir hamur olmayacak. Mayalı hamur olduğu için değil mi anne? Yumuşak bir hamur olur galiba.
Börek yapılacağı için yok, normal.
Sıkma hamuru nasıl oluyor? Farklı mı, aynı mı?
Aynı.
Biz bu hamurla sıkma da yapacağız, börek de yapacağız. Börek dediğimiz bu saç böreğinden. Tabii ki bizim saç şu an kuramayız. Tavada yapılır iftar zamanı. Orada en az 3 su bardağı peynir altı suyu vardı. Onun da belli bir miktarı yok. Daha da çok olabilir, daha da az olabilir.
Bu peynir altı suyu bu arada fermente ürün sayılıyor. O yüzden çok nasıl diyelim, bağışıklık sistemini güçlendirici ve kemiklere çok iyi gelen bir şey. Yani hamurlarınıza, çorbalarınıza, çocuklarınızın yaptığınız yemeklerine falan her zaman ekleyebilirsiniz. Hatta sırf bunun için çökelekli lor peynir yapanlar var evde. Peynir altı suyunu kullanmak için. Eskiden daha çok kullanıyorduk. Şimdi böyle sadece hamurlarda kullanıyoruz biz. Hamur kabımız da güzel ses çıkarıyor tıkır tıkır. Tatlı kaşığıyla tuz koyduk. Evet, bunu güzelce bu şekilde, daha da su alır mı? Almaz gibi sanki. Buna unu yedirecek herhalde. Biraz durduralım. Sonra çekmeye devam ederiz. Evet, hamurumuz güzelce yoğruldu. Bunu biraz sert bir hamur yapacağız. Neden? Onu da şöyle öğrendim. Bayat ekmeğin sonradan tekrar hani yumuşama özelliği varmış, sıvaşık olabilir. O yüzden biraz mayalı hamura göre bir katı bir hamur olsun. Çok aşırı katı yapmayın tabii ki, işte ayarlayın siz onu. Şu an görüyorsunuz kıvamı. Bu mayasını almasına da gerek yok. Biz yarına iş olmasın diye bir gün önceden yoğurmuş oluyoruz. Yarın iftar olacak bu hazır hamurumuz elimizde olacak. Hamur yoğrulmuş gibi gözükse de iyice özleşmesi, bu bayat ekmekle unun iyice karışması için herhalde uzun süre yoğuruyoruz bu şekilde. Özlü bir hamur elde etmek için. Evet arkadaşlar, yine annemi zor yakaladım açarken. Görüyorsunuz değil mi ne kadar güzel mayalanmış. Mis gibi hamur kokuyor burası. Böyle bezeleri almaya başladı. Aynı hamurla sıkma, balon bazlama, börek hepsi yapılıyor.
Bunlar börek bezesi. Söyle.
Bezenin büyüklüğü sen söyledin, şu an duydular.
Duydular mı?
Bunlar börek bezesi. Sıkmanınki daha mı küçük oluyor?
Büyük olur biraz.
Ha büyük, pardon.
Biraz daha büyük. Şimdi Alperen gelir.
Evet, börek bezelerimiz ve sıkma bezelerimizi görüyorsunuz. Sıkma biraz daha büyük olmuş oldu. Şimdi bunları açacağız.
Çekebilirsin artık.
Çekiyoruz.
Kavga etmeyin, sakin olun.
Un olur her yeri, hamur olur her yeri.
Ayşe Hanım bazlama açmak için hazırda bekliyor orada.
Öbürlerini de pişir bari.
Evet, sıkmamız bu kadar kolay bir şekilde yapılıyor. Bunu sarıp böyle bekletebilirsiniz. Yani ertesi gün falan da yeniyor. Hiçbir kırılma falan yapmıyor. Bayat ekmekli olmasının özelliği bu. <laughs> Evet.
Tamam. Sofrayı ortada çünkü.
Evet, ben biz gittim biraz uzandım geldim. <laughs> Dişim ağrıyor. Şöyle güzel böreklerini yapmışlar. Sıkma pek yapmıyorlar. Bugün börek yapacaklar aslında. Çocuklara sıkma yaptılar birkaç tane. Gelin hanım şöyle içliyor. Bu peynirli ıspanaklı karışık içli değil mi anne?
Hı hı.
Evet, bir yandan börekler de pişiyor. Evet, ufak bir yer değişikliğiyle şöyle böreklerimiz. Saçta da yapıyorlar da saç işi Ramazan'da zor olurdu. Şu an damda yapıyorlar bazen.
Burası burcu burcu börek kokuyor. Evet. Böreklerimiz bitti. Bu hamurla çok güzel börekler elde edebilirsiniz.
Kabarıyorlar. Şey kabardı.
Bu kabarma işini balon bazlama yapmadılar size. Bazlama yapmadılar <laughs> yani şu an sahurda yapmışlardı, balon gibi kabarmıştı. Aynı hamurla onu da yapabilirsiniz.
Ben de katmer yapacağım.
Ne yapacağım?
Katmer.
He, katmer. Tatlı hastası annem katmer yapacak. Evet. Bu kadarlık. Önemli olan hamur kısmıydı zaten. Başka videolarda görüşmek üzere. Bunlar benimle alakalı tarifler değil biliyorsunuz. Şimdi bunların hepsini bunlar yiyecekler. Ben yemeyeceğim. Siz de belki faydalanmak istersiniz. Yapanlara afiyet olsun. Denemek isterseniz yapabilirsiniz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Evet, iddiamız aynı hamurla saç böreği, katmer ve balon bazlama yapmaktı. Şimdi videosu çekildikten sonra bu bazlamayı yaptık. Hemen arkasına eklemek istedim. Görüyorsunuz bazlamamız baya baya şişiyor, yani balon bazlama oluyor. Özellikle arasına bir şey koymak için falan bu balon bazlama çok faydalı oluyor bence, kalın güzel. Bayat ekmek de çok güzel değerleniyor. Çocukların da çok hoşuna gidiyor böyle şişmesi. Evet, tek bir çeşit hamurla evdeki bayat ekmekleri değerlendirerek 3 şey birden yapılmış oldu. Eğer evinizde hamur işi tüketiyorsanız kendi yaptığınız hamur işi yiyeceklerle çocuklarınızı daha sağlıklı besleyeceğinize inanıyorum. Mümkün olsa hiç yemeseler <laughs> tabii ki ama afiyet şifa olsun yiyenlere. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun.